Merhabalar, gel bakalım kanalımıza hoş geldiniz. Herkesin çokça merak ettiği, araştırdığı bir konu olan internetten para kazanma yolları ile karşınızdayım. Ee, bu videomuzda oyun oynayarak nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Ee, bunu bir seri haline getiririm isterseniz. Oyun oynayarak nasıl para kazanabilirsiniz, oyun oynayarak e, para kazanabileceğiniz e, sistemleri sizlere paylaşırım. Seri haline getiririz. Eğer ki videomuzu beğenir, yorum bırakırsanız, beğenip yorum bırakırsanız e, sizlere bu sistemleri daha çok gösterir, daha çok anlatırız. E, uygulamamız e, zaten papara ödemeli. Çok rahatlıkla paranızı çekiyorsunuz. Ben bugüne kadar hiçbir sorun yaşamadım. Ödemelerini çok güzel yapıyor şu ana kadar. Oyun çok basit. Aynı renkli olan karelere basacaksınız. Bastığınızda sizlere e, çark veriyor. beş saniyede bitiyor zaten gördüğünüz gibi. E, şöyle izleyeyim videoyu, hemen reklam verecek size. Re- reklam izledikten sonra çarkı çeviriyorsunuz. Elmaslar farklı bir para. Yani yukarıda görmüşsünüzdür. Orada birikiyor. E, para şeklinde olan karelerde sizlere direktman nakit para çekimi sağlıyor. Şöyle çarkımız dönüyor, bakalım ne verecek. yüzde yüz elmas verdi. Para vermedi. Böyle sürekli zaten sizlere elmas, e, çark, bu kareleri sürekli bitireceksiniz. Oyunu bitirdiğinizde zaten sizlere, ben çok oyalanmak istemediğimiz için, yani siz reklamlara boğmamak için e, göstermiyorum. Bir çark daha verdi bize. Hemen bir reklam daha izleyip gelelim. Çarkımız bir dönsün. Bakalım bu sefer verebilecek mi? Nakiti tutturacağız mı? Tutturamadık. Neyse, e, hemen geçelim. Sol üstte gördüğünüz gibi altı nokta doksan dokuz elmas var. Buraya geldiğimizde e, işte bunu on beş kuruş yaptığımızda on beş kuruşluk bir çekim. E, yüz elli lira yaparsanız üç yüz yetmiş beş lira vesaire. Buradan çekim yapabiliyorsunuz. E, bunların da tabii günlük limitleri var. E, on beş kuruşun beş tane. Bir de altı kuruş var. altı kuruş çektiğim için gözükmüyor. O da geliyor yani. Günde iki kere çekebiliyorsunuz altı kuruşu da. Zaten sürekli para veriyor size. Sürekli elmas veriyor. Reklam, ne kadar çok reklam izlerseniz, ne kadar çok bu uygulamada mesai harcarsanız, vakit harcarsanız o kadar çok para kazanırsınız. Ben size çekim yaptığıma dair ekrana da e, papara dekontlarını koyarım. Çekim yaptıklarına dair kanıtı da koyarım ekrana.
Açıklamalar kısmında dediğim gibi açıklamalar kısmında link yoksa yorumlar kısmına uygulama indirme linkini e, sabitli bir şekilde duruyor. Dediğim gibi sağlam bir mesai harcadığınızda güzel paralar kazanabilirsiniz. İşte günlük beş, on, yirmi lira, otuz lira, ne kadar çok vakit harcadığınıza bağlı. Açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında uygulama indirme linkini sabitledim. E, oradan giderek direktman indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadar olsun. Daha fazla bu tarz içerikleri istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup videoya da bir like atarsanız, bir de yorum bırakırsanız seviniriz. Bunu bir seri haline getirip bu tarz içerikleri sizlere paylaşırım. Anlamadığınız bir nokta olursa dediğim gibi yorumlar kısmında veya açıklamalar kısmındaki Discord kanalımıza gelerek e, sorunlarınızı bizlere paylaşırsanız sizlere yardımcı olmaya çalışırız.